Virat'ın annesi, Omkar ve Sonali'nin kendisini aşağıladığı için ağlıyor. Devi, Virat'a Sai'yi şikayet ettiğini söyler ve Sai'den onu azarlamasını ister. Sai cezalandırılması gerektiğini söyler ve Virat'tan 10 mekik çekmesini ister. Virat 10 mekik çeker. Devi, Viru'nun Sai'nin emriyle mekik çektiğini ve Pulkit'in Viru'nun hastanede kendisine baktığını söylediğini söyler. Sai bunu bildiğini ve şimdi bile kendisine baktığını, artık arkadaş olduklarını söyler. Devi bunu duyunca sevinir ve Sai'nin odasından çıkar. Virat, arkadaşlıklarını gerekçe göstererek Sai'nin ilaç alması konusunda ısrar eder. Sai, ona tekrar Virat diyebileceği için ona Modak diyeceğini söyler. Virat ona Mirçi der ve Modak'ın kendisi için sorun olmadığını söyler. Bu sırada kahvaltı sırasında Bhavani, Pakhi'ye Omkar ve Sonali'yi sorar. Pakhi, kahvaltılarını odalarında yapmak istediklerini söyler. Ninad, dünkü olaydan sonra öfkeli olmaları gerektiğini söyler. Shivani, Bhavani'nin sıra dışı bir şey yapmadığını, Sonali'nin diğerleri gibi sessizce işini bitirmesi durumunda bu sorunun çıkmayacağını söyler. Bhavani, Omkar'ın ilk kez odada kahvaltı istediğini söyler ve Karishma'nın Omkar ve Sonali'nin odasına kahvaltı götürmesini engeller ve Karishma'dan, Sonali ve Omkar'a aşağı inip kahvaltı yapmalarını söylemesini ister. Karishma tereddütle haber vermeye gider. Ashwini, Samrat'a yemek ikram eder. Samrat, en sevdiğinin bu olduğunu söyler. Ashwini, Sai'nin dün gece kahvaltı için hazırlamasını istediğini söyler. Bhavani, onlar da yiyebilir mi diye şaka yapar. Ashwini, herkese hazırladığını söyler. Omkar ve Sonali aşağı iner ve Bhavani'ye, Karishma'nın odasına kahvaltı getirmesini neden engellediğini sorar. Bhavani, Omkar'a neden yıllardır süregelen aile kurallarını çiğneyip birlikte kahvaltı etmek istemediğini, karısının neden haber vermeden odasına kahvaltı sipariş ettiğini sorar. Omkar, Sonali'de ve onda davranış değişiklikleri fark ettiğini, kendisinde olmadığını söyler. Bhavani ona, karısının hastaneye kaldırılacak kadar ağır yaralanmadığını söyler. Sonali, Sai gibi hastaneye kaldırılacak ve insanların ona büyük ilgi gösterecek kadar iyi bir kaderi olmadığını söyler. Pakhi, Sonali'nin haklı olduğunu, Sai'nin herkesin dikkatini çektiğini ve hatta ayrı bir oda bile aldığını söyler.
Samrat, Paki'yi abartmaması konusunda uyarır. Shivani, Sonali'ye Sai'nin kötü bir kaza geçirdiğini, neden bunu kendi yaralarıyla karşılaştırdığını söyler. Sonali ona, bu evde her zaman eşitsizlik olduğunu, oğlunun alay konusu edildiğini, gelinine fazladan iş verildiğini, kocasının çabalarının takdir edilmediğini, sürekli aşağılandığını ve ailesinin neden her zaman hedef alındığını söyler. Ashwini ondan sakinleşmesini ve kahvaltı etmesini ister. Sonali, bunun Sai için olduğunu söyler. Ashwini ona, kimseyi ayırt etmediğini ve Karishma kendisinden istediği yemeği hazırlamasını istese bile kendisi hazırlayacağını söyler. Omkar, Ashwini'nin Sonali için endişesini anlamayacağını söyler. Sai neden böyle söylediğini sorar ve Ashwini'nin Sonali yaralandığında kendini kötü hissettiğini söyler. Sonali, onu veya tüm sorunları suçlar. Sai ona, yaralandığında yardım teklif ettiğini söyler. Omkar, ona susmasını ve karısıyla konuşmamasını söyler. Virat Omkar'a, Sai'yi azarlamamasını çünkü bunun onun hatası olmadığını söyler. Omkar, tüm bu farklı davranışları görünce bu evden gitmesinin daha iyi olacağını söyler. Bhavani, ondan Sai adlı çocukla değil, kendisiyle konuşmasını ister. Ninad, Omkar'dan sakinleşmesini ister. Omkar, ailesi bir daha aşağılanırsa bu evden gideceğini tekrarlar. Bhavani, Çavan ailesinin asla ayrılmadığını ve hayatın tüm zorluklarında birlikte olduklarını söyler. Sai, destekleyici bir ailesi olduğu için şanslı olduğunu söyler. Sonali, Sai'yi tekrar suçlar ve bağırmaya devam eder. Ninad, Omkar'dan karısını kontrol etmesini ister. Omkar, Ninad'ın karısına asla saygı duymadığı ve onu sürekli aşağıladığı için bunu anlamayacağını söyler. Sonali, Ashwini'nin fakir bir aileden geldiği için aşağılanmayı hak ettiğini söyler. Sai ona, bunu nasıl söyleyebildiğini sorar. Virat, ailesine nasıl hakaret edebildiklerini sorar. Ashwini ağlayarak uzaklaşır. Omkar, böyle devam ederse ailesiyle birlikte daha büyük bir eve taşınacağını söyler. Daha sonra Sai kahvaltıyı Ashwini'nin odasına götürür. Ashwini aç olmadığını, kendisi hazırladığını ve önce yemeğini, sonra da ilacını yemesi gerektiğini söyler.
Sai ona, Ninad'ın ve onun yataklarının neden ayrı olduğunu sorar. Ashwini ona, yıllardır aralarında bir ilişki olmadığını, herkesin bunu bildiğini ve hepsinin Ninad'ın kendisine nasıl kötü davrandığını gördüğünü, hatta yalnızken bile tartıştıklarını söyler. Sai, barışmaya çalışıp çalışmadığını sorar. Ashwini ona, barıştırılacak bir ilişki kalmadığını söyler. Bu sırada Virat, Ninad'ın annesine olan kötü davranışıyla yüzleşir. Ninad Virat'ı, kendisine soru sormaya cesaret etmemesi konusunda uyarır ve karısına iyi davranıyor diye kendisine sorgulayabilecekleri anlamına gelmediğini, kendisi ve Ashwini en azından ayrı yataklarda aynı odada kaldıklarını, ama Sai ve Virat ayrı odalarda kaldıklarını ve kendisine bir şeyler öğretmeye çalışmaması gerektiğini söyler. Bu sırada Sai, Virat ile ayrı odalarda kalsalar bile birbirlerine saygı duyduklarını, ama Ashwini ve Ninad'ın birbirlerine saygı duymadan aynı odada yaşamaktan boğulduklarını düşünür. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.